Günaydın. L A Noire'i birçoğunuzun bildiğini biliyorum. Rockstar Games'in elinden çıkan oyunların ayrı bir kalitesi oluyor. Aynı Sony'nin exclusive oyunları gibi. Çıktığı yıla göre animasyonları çok iyi olan bu oyunun asıl vurucu kısmı yüz animasyonları. Karakterlerin konuşmaları, mimikleri o kadar gerçekçi ki dikkatlice incelediğinizde bunun rahatsız edici bir gerçekçilik olduğunu fark ediyorsunuz. Tabii bu gerçekçiliğin bir sebebi var. Dedektif olarak suçluları vesaire sorgularken karakterlerin yüzüne bakarak yalan ya da doğru söylediğine karar veriyoruz. Zaten oyunun geliştirme süreci de fazla sancılı geçmiş. Yüz animasyonlarını kaydetmek için ekipmanların hazırlanması çok uzun sürüyormuş. Bu sebeple yüz animasyonlarını kaydedebilmek için sanatçılar kamera karşısında saatlerce beklemek zorunda kalmış. Hatta oyunun yapımcısı yaptığı bu oyunla G T A'ya kafa tutmayı falan hayal ediyormuş yani. O kadar iddialı bir projeymiş. Ama anlaşılacağı üzere pek de istediği gibi olmamış. L A Noire'in geliştirme sürecini daha detaylı öğrenmek istiyorsanız sağ üstte çıkan videoya göz atabilirsiniz. Hayata mola verdiyseniz başlayalım. İlk sahnede oyunun geçtiği şehir tanıtılıyor. Merkezinde insan yerine otomobillerin olduğu, devasa yapıların bulunduğu, zenginlerin ne kadar güçlü olduğunu, herkesin düzen ve huzur içinde yaşadığı, hatta dünya modeli olacak bir yirminci yüzyıl şehri olduğunu, kısaca Amerikan rüyasının gerçek olduğunu anlatıyor. Daha sonra karakterimiz Cole Phelps'i partneriyle beraber devriye atarken görüyoruz. Tam bu sırada telsizden bir ihbar geliyor. Söylediğine göre altıncı caddede bir silahlı saldırı meydana gelmiş. Olay yerinde olan polisler bizim gibi üniformalı polislerden yardım talebinde bulunmuş. Olay yerine ilerlerken partnerimiz bizi çağıranların daha önemli bir işi vardır kesin, yoksa kanıt arama için falan bizi çağırmazlar dediğinde sıradan bir memur olduğumuzu anlayabilirsiniz. Bu sırada da olay yerine ulaşıyor ve cinayet masasından Floyd Rose bizi karşılıyor. Destek için gelenler siz misiniz dediğinde karakterimizin ne kadar istekli olduğuna dikkat edin. Floyd Rose ise umursamaz bir tavırla ara sokakta silah sesleri duyduklarını ve cesedi morga götürdüklerini söylüyor. Kurbanın adı Scooter Payton. Ayrıca Payton bir siyahiymiş. Görgü tanığı uzun beyaz birinin Payton'a iki el ateş ettiğini ve silahı fırlattığını söylemiş. Bu durumda Floyd'un bizden isteği silahı bulmak ve incelenmesi için teknik hizmetlere götürmek. Ayrıca kurbanın bir serseri olduğunu belirttiğinde olayı çok da önemsemediğini fark edebilirsiniz. Belki siyahi olduğu için bu şekilde davranmış olabilir. Çünkü bin dokuz yüz kırklarda yapılan ırkçılık şu ankine göre çok daha fazlaydı. Bu sırada arkadaki başka bir adam Floyd'a hadi gidelim acelemiz var dediğinde partnerimizle baş başa kalıyoruz. Görev basit. Olay yerini incele, cinayet silahını bul ve torbalayıp inceleme için gönder. Etrafı araştırdığımızda bir gazete buluyor ve gazetedeki adamı gördüğümüzde sahne değişiyor. Bu adamın adı Fontaine. Kendisi bir üniversitede görev yapıyor. Yanına gelen öğrenci Courtney Sheldon'ın söylediklerinden psikiyatri bölümünde olduğunu anlayabilirsiniz. Sheldon diyor ki ben henüz ikinci sınıftayım. Savaştan dolayı geç başladım. Savaş yorgunluğuna ve baskı altındaki bunalıma bir çözüm bulabilir miyiz? Bunun üzerine Fontaine bilimsel terimler kullanarak zihnin travmalara karşı neler yaptığını anlatıyor.
İlaç, terapi kullanarak bozulan zihni düzeltmeye çalışırız diye de ekliyor. Daha sonra Sheldon bir hastanede arkadaşı olduğunu ve kafasının pek yerinde olmadığını söylüyor. Ayrıca birlikte fazlaca zaman geçiriyorlarmış. Fontaine diyor ki bana bu arkadaşınla ilgili daha fazla detay ver, ben de teşhis koyayım. Los Angeles'ta kliniğim var. Boş vakitlerinde oraya gel. Arkadaşına yardımcı oluruz. Hem bu şekilde savaşta işlediğin suçlar için günah çıkarmış olursun. Ha ama unutma, ben sana tedaviyi garanti edemem. Doktorlar her hastalığı iyileştiremez. Sadece bazılarını düzeltebilir. Bu cümleyi insan ilişkilerinizi incelerken dikkate alabilirsiniz. Böylece Fontaine hakkında ilk bilgileri öğrenmiş oluyoruz. Oyunun ilerleyen kısımlarında Fontaine ve Sheldon karşımıza çıkacak mı bilmiyorum. Cinayet mahalline geri dönecek olursak partnerimiz bir şey bulmuş ve acilen yanıma gel diyor. Yanına gittiğimizde ise ölen adamın kan lekelerini bulmuş. Görünüşe göre suçlu kurbanı duvara sıkıştırmış. Etrafı araştırmaya devam ettiğimizde yukarıdaki camdan silahın yansımasını görüyoruz. Silah yandaki binanın çatısında. Zaten buraya geldiğimizde Floyd bize cinayeti işleyen kişinin silahı fırlattığını söylemişti. Böylece çatıya çıkıyor ve silahı inceliyoruz. Mermileri kontrol ettiğimizde iki el ateş edilmiş. Zaten kurbana da iki el ateş edilmişti. Böylece tüm kanıtlar bu silahın cinayet silahı olduğunu doğruluyor. Daha sonra partnerimiz silahı merkeze götürelim dese de karakterimiz silahın satın alındığı dükkana gidip bu işin izini sürelim diyor. Böylece ikili silah dükkanına doğru yola çıkıyorlar. Sorunsuz bir şekilde dükkana ulaştıklarında ikili önce kendilerini tanıtıyor, ardından silahı gösterip bir şey bilip bilmediğini soruyor. Adam o kadar işinin ehli ki silahı görür görmez markasını, modelini anında söylüyor. Özel siparişle temin edilen bu silahı adamımız satmış. İncelememiz için bize satış defterini veriyor. Deftere baktığımızda Errol Schroeder adında birinin bu silahı satın aldığını öğreniyoruz. Ayrıca defterde adamın ev adresi de var. Böylece adamın evine bakmaya karar veren ikili arabaya atlıyor. Silahın sahibi her ne kadar o olsa da tetiği çeken kişi Errol Schroeder olmayabilir. Yoldayken ikili üniformalı bir polis olsak da inisiyatif kullanabiliriz. Bu cinayeti çözebiliriz ve madalya bile alabiliriz diye kendilerini gazlıyor. Adrese ulaştığımızda binanın girişindeki posta kutusunda adamımızın adını görüyor ve doğru yerde olduğumuzu anlıyoruz. Adamımız daire ikide. Kapıyı çalıyoruz ve adamımız kapıyı açıyor. Hayırdır sorun ne dediğinde ikili silahın modelini, özelliklerini söyleyerek bu silah senin mi diye soruyor. Adam olabilir ne olmuş dediğinde karakterimiz Scooter Payton'ın o silahla öldürüldüğünü söylüyor. Adamımız ise bunun saçmalık olduğunu, Payton'ın kendisi için çalıştığını ve silahın içeride olduğunu söylüyor. Adamın çekmeceyi açıp silahı bulamamasıyla karakterimizin adamı tutuklaması bir oluyor. Adamımız karşılık verince bir güzel dayağı yiyor.
Adamı kelepçeleyip evi incelediğimizde bir not defterinde Floyd Rose'un adını görüyoruz. Bizi destek için çağıran ve geldiğimizde bize silahı bulmamızı söyleyen komiser. Bu işte onun parmağı olabilir. Bunu duyan partnerimiz tamam artık yeter, daha fazla ileri gidersek başımız derde girecek, birilerini çağıralım dediğinde karakterimiz buna ikna oluyor ve destek çağırıyor. Daha sonra ise sahne değişiyor ve karakterimizin geçmişini görüyoruz. İki arkadaşıyla beraber Deniz Piyade Subay Okulu'na gitmek üzere otobüslerini ararken gergin bir komutana denk geliyor ve üçü de azar yiyor. Ufak bir tartışmanın ardından komutan onlara yanlış yerde olduklarını ve otobüslerinin başka bir yerde olduğunu söylüyor. Bu flashback'in ardından günümüze geri dönüyoruz. Karakterimiz Cole partneriyle birlikte devriye atarken telsizden bir ihbar geliyor. Bir caddede silahlı sesler olduğunu söyleyince ikili zaten yakınız, biz ilgileniriz diyor ve olayın olduğu yere intikal ediyoruz. Bir grup çete üyesi henüz biz yaklaşırken ateş açıyor ve sıcak çatışmaya giriyoruz. Bagajdan pompalı silahını alan Cole uzak mesafe olmasına rağmen suçluları teker teker indiriyor. Bütün suçluları hallettikten sonra ikili dışarı çıkıyor ve karakterimiz partnerine iyi iş çıkardığını söyleyerek lafını bölüyor ve tekrar karakterimizin geçmişine dönüyoruz. Askeri kışlanın içinde stresli bir şekilde bir sağa bir sola giden karakterimiz böyle bir fırsat bir daha gelmez. Bunu iyi değerlendirmeliyim. Bu savaşta ismimi duyurabilirsem tüm hayatım kurtulur. Bunu duyan birkaç arkadaşı tüm orduyu tek başına yok etmeyi falan mı düşünüyorsun diye fikrini belirtiyor. Bunu duyan karakterimiz sinirleniyor ve sana fikrini soran olmadı zaten. Fikrini öğrenmek istesem gelir sana sorarım diyor. Kısaca bizim karakterimiz askerde kendini göstermeyi ve sivil hayata geri döndüğünde düzgün bir işe girmenin hayalini kurarken arkadaşları bunun gerçekleşmeyeceğini söylüyor. Hani bazı insanlara hayallerinizi, fikirlerinizi anlatırsınız ya, onlar da size hayallerinizin gerçekleşmemesi için sürekli bahane bulurlar. Tam olarak bu konuşma gerçekleşiyor. Bu arada karakterimizin tartıştığı adamın adı Kelso. Bu bilgi aklımızda olsun çünkü ileride Kelso ile olan anılara tekrar dönüş yapacağız. Sahne tekrar günümüze geldiğinde her zamanki gibi karakterimizi ve partnerini devriye atarken görüyoruz. Burada Cole'un söylediği gerçekten doğru. Biriyle arkadaş kalmak istiyorsan o kişiyle din ve siyaset konuşmayacaksın. Hatta buna savaşın da dahil olduğunu ekliyor. Tam bu sırada karakterimizin partneri sokakta yürüyen bir adamı tanıdığını söylüyor. Daha önce onu içeri atmış ama adam şartlı tahliyeyle çıkmış. Sebebini anlamadığım bir şekilde adamı kovalamaya başlıyoruz. Adam zaten içerideymiş ve şartlı tahliye edilmiş. Neden tekrar kovaladığımızı anlamadım. Sebebini biliyorsanız yorumlarda belirtin. Sinematik bir kovalama sahnesinin ardından adamı köşeye sıkıştırdığımızda adam bize yumruk atıyor. E durum böyle olunca dayağı yiyor tabii ki. Sonrasında kelepçeleniyor ve arabaya biniyor. Daha sonra sahne değişiyor ve tekrar geçmişe dönüyoruz. Komutan bir takım askeri şeyler anlattıktan sonra karakterimizi yanına çağırıyor ve söz sende diyor.
Cole takım içindeki sadakat ve liderlik puanlamalarını okuduğunda herkesin ortalama ya da üstü puanlar alırken Kelso'nun çok düşük puanlar aldığını duyuyoruz. Muhtemelen bu puanlamayı karakterimiz kendisi hazırlamış. Kelso ile zaten daha önce tartışmışlardı. Bu sebeple ona düşük puan vermiş. Bunun üzerine komutan Kelso'yu yanına çağırıyor. Kelso ben buraya savaşmaya geldim, İlkokul çocuğu gibi öğrencilik yapmaya değil dediğinde komutan onu ofisine gönderiyor ve sahne tekrar günümüze dönüyor. Standardın aksine karakterimiz partneriyle değil, bu sefer tek başına sokaklarda dolanırken birkaç el silah sesi duyuyor ve olay yerine doğru koşuyor. Bir cinayet suçu. İnsanlara uzaklaşmalarını ve ambulansı aradınız mı dediğimizde partnerimiz bir polisle beraber olay yerine ulaşıyor. Etrafı çevreleyip halkı uzak tutalım. Cinayet masasından birileri gelmeden önce bir şeyler bul sen de diyor. Böylece cesedi incelemeye başlıyoruz. Gündüz vakti bu kadar kalabalık bir yerde cinayet işlenmesi garip. Cesedin iç cebine baktığımızda bir banka makbuzu görüyoruz. Bu bir ipucu olabilir. Cesedin uzuvlarını incelediğimizde ise bir şey yok. Etrafta dolandığımızda boş kovanlar buluyoruz. Çöp kutusundaysa muhtemelen mermilerin ateşlendiği silahı. Silahı incelediğimizde karakterimiz silah dükkanına bir gidip baksak iyi olur diyor. Daha sonra şahitlerden biriyle konuşuyoruz. Adamın söylediğine göre silah sesleri duymuş ve bir kızın ayakkabı dükkanına girdiğini görmüş. İçerideki kızın yanına gidip kurbanı tanıyor musun diye sorduğumuzda bize kendisinin patronu olduğunu söylüyor. Böylece kurbanın adını öğrenmiş oluyoruz. Everett Gage. Kadının adı ise Clovis Galeta. Kadından tam olarak neler olduğunu anlatmasını istediğimizde kadın anlatmaya başlıyor. Öğle yemeğinden geç geldiği için Gage ona bağırmış, kadın da haliyle sinirlenmiş. Yanından ayrıldığında silah seslerini duymuş. Baktığında Gage'in yerde yattığını görmüş. Her ne kadar kadının mimikleri yalan söylediğini ele verse de yanlış tuşa basarak doğru yazan seçeneği seçiyorum ve karakterimiz kimseyi görmedin yani diyor. Bunun üzerine Cole bir adam öldü. Bu ciddi bir suç. Bana yalan söyleme dese de kadın bağırmaya başlıyor ve daha fazla konuşmayacağını söyleyip bizi kovuyor. Dışarı çıktığımızda partnerimize kız her şeyi biliyor ama anlatmıyor dedikten sonra bulduğumuz silahtan bir şeyler bulabilir miyiz diyerek silah dükkanına doğru yola çıkıyoruz. Silahçıya girdiğimizde karakterimiz silahın modelini ve seri numarasını söylüyor. Satıcı o silahtan satmadığını ama Avrupalıların o silaha bayıldığını söylüyor. Ayrıca geçen hafta Edgar Kalu adında biri temizletmek için getirmiş. Ayrıca giderken de mermi satın almış. Satıcıdan Kalu'nun bir kuyumcuda çalıştığını öğreniyor ve yola koyuluyoruz. Kuyumcuya ulaştığımızda kasadaki adama Edgar Kalu'nun nerede olduğunu soruyoruz. Adam içerideydi herhalde, bir gidip çağırayım diyerek arka tarafa yöneliyor ve birden kaçmaya başlıyor. Karakterimiz Cole ise annesi pis çocuk dedikten sonra adamımızı kovalamaya başlıyor. Havaya uyarı ateşi açtığımızda adam teslim oluyor. Everett Gage cinayetinden dolayı tutuklanıyor. Merkeze ulaşan Cole, polis şefi William Worrell ile karşılaşıyor. Şef karakterimize iyi iş çıkardın, aferin. Ödül olarak bu suçluyu sorgulamak ister misin dediğinde karakterimiz tereddüt etse de bu teklifi geri çevirmiyor ve kabul ediyor. Şef William, Edgar Kalou hakkında bu serseriyi içeri at. Birini içeri atmak istiyorsan sağlam kanıtların olmalı. Hatta en iyisi bir itiraf almalısın diyor. Ardından karakterimiz sorgu odasına giriyor ve Kalou ile konuşmaya başlıyor. Adam avukatım nerede, ben avukatımı istiyorum dese de Cole seni avukat falan kurtarmaz. O adamı gözünü kırpmadan öldürdün diyor. Ardından Everett Gage'i sen mi vurdun diye basit bir soru soruyoruz. Ancak adam ben bir iş adamıyım. Böyle şeylerle işim olmaz. Ayrıca avukatım bu olayı çözecektir diyor. Görünüşüne bakarsak adam yalan söylüyor. Gözlerini sağa sola kaçırmasından anlayabilirsiniz. Sahip olduğu silahın seri numarasını söylediğimizde ise evet bir silahım vardı. Birkaç yıl önce çalındı. Bu silahla öldürdüğümü kanıtlayamazsın diyor. Bunu duyan Cole durur mu hiç? Hemen silah dükkanındaki konuşma aklına geliyor ve yakın zamanda silahı temizlettirdiğini ve birkaç mermi aldığını adama söylüyor. Adam bunu duyunca öyle oldu demek. Zavallılar işlerine gelince ötmesini iyi bilirler dediğinde yeni bir ipucu açılıyor. Karakterimiz konuyu değiştirelim diyerek konuyu adamın Yahudiliğine getiriyor. Adam da bunu kabul ediyor. Hatta burası Almanya değil Amerika. Burada bu suç değil diye de ekliyor. Sonrasında karakterimiz bazı insanlar Yahudilerden hoşlanmaz. Kurban Cage de Yahudilerden hoşlanmazdı değil mi diye soruyor. Adamın fazlasıyla stresli olduğunu yüzünden anlayabilirsiniz. Şüpheli cevap verdiğini yakalayan Cole neden yaptın diye soruyor. Kalou artık kaçacak bir yeri kalmadığını fark etmiş olacak ki itiraf etmeye başlıyor. Ölen kişi ticaret odasından biriymiş. Ticaret odasındakiler Yahudi olduğu için Kalou'nun her anlaşmasına engel oluyormuş. Adam da bu yüzden onlardan birini öldürme planı yapmış. Böylece Şef William'ın isteğini yerine getiriyor ve bir itirafla masadan kalkıyoruz. Biz dışarı çıkarken Kalou tutuklanıyor ve hapse giriyor. Odadan çıktığımızda Şef William aferin iyi iş çıkardın diyor. Performansımızdan etkilenmiş olacak ki birkaç kişiyle konuşup seni daha iyi bir pozisyona alalım. Departmanın böyle adamlara ihtiyacı var diyor. Şimdilik görevinin başına dönebilirsin ama iki takım elbise almayı unutma diyerek bizim işin garanti olduğunu üstü kapalı bir şekilde söylüyor. Böylece ilk bölümün sonuna geliyoruz. Manevi destek olmak için abone olup beğeni atabilirsiniz. Hayata mola vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.